Selam millet, ben Doğukan Özkan. Arkadaşlar bu videoyu özellikle Azeri kardeşim Suat için çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bu videonun içeriği, başlığı ne olabilir? İşte haritalar olabilir. Düz dünyaya göre meridyenler, paraleller olabilir. Ne olabilir? Pearl Harbor olayı olabilir. Şimdi bunu anlatacağım. Daha önce kitabımda da yazmıştım. Kitabımda da anlattığım üzere. Şimdi arkadaşlar şu görüntüde gördüğünüz haliyle bu iki boyutlu düz dünya haritası arkadaşlar. Bu dünya haritasında görmüş olduğunuz, bakın burada paraleller ve meridyenler, paraleller görmüş olduğunuz üzere aynısı düz dünya haritası üzerinde de var arkadaşlar. Şimdi uçuş rotaları ya da belirlediğiniz A noktası ile B noktası birbirini neden tutmuyor? Hemen size bunun en sade şeklini, en net şeklini anlatayım size. İlk başta hiçbir dünya haritası doğru ölçekli değil arkadaşlar. Yani hem ölçeği doğru değil, hem işte gerçek ölçekli değil, birebir ölçekli değil. Bunlar hep en iyiye, en doğruya yaklaştırılmış halleri. Mesela bu düz dünya haritası. Şu anki gördüğünüz düz dünya haritası. Şimdi buradaki olay şu. Bakın arkadaşlar, nereden başlayalım? Şuradan devam edelim arkadaşlar. Şimdi şu kısım, bu kısma x dersek, buradaki paralel ve meridyene x dersek, burası 2x arkadaşlar. Burası 2x ise burası 3x, tamam mı? 3x ise burası 4x. Burası 4x ise 5, 5, 6, 7, bakın görüyorsunuz. Genişliyor. Genişliyor, tamam mı? Genişliyor. Yani şuradan, buradan, hatta bunu daha geniş size göstereyim. Buradan buraya bir saatte gidecek olursanız arkadaşlar, aynı şekilde şuradan buraya gidişiniz gördüğünüz üzere daha geniş bir alan olduğu için atıyorum ora 1 saatken burası 7 saatte burayı gideceksiniz arkadaşlar. Şimdi buradaki olay bu. Aynen bu şekilde. Şu ekvator çizgisi burada gösterilen, burada yine görüyorsunuz örümcek ağı gibi paralel ve meridyenler. Bura x ise bura 2x arkadaşlar. Bura 2x ise burası da 3x. Bu yüzden haritalarda saat olayı tutmuyor. Yani ne diyorlar? Şuradan şuraya gittiğimizde 10 saat diyor. Buradan buraya geri geldiğimizde diyor 12 saat diyor. Niye böyle oldu diyor. O zaman diyor dünya dönüyor. Hayır, öyle değil. Dediğim gibi arkadaşlar burada adam şuradan başladı, buradan başladı, buraya kadar geldi. Buradan başladı, buraya kadar gitti. Buradaki bakın her bir paralel ve meridyen birbirinden farklı. Burada 8x'lik paralelden meridyenden başlıyor. Burada 7x, 6x, 5x buradan geliyor. Buradan böyle devam ediyor. Yine farklı paralellerden, meridyenlerden gidiyor. Bu yüzden saat ve dakika tutmuyor arkadaşlar. Kullandığı uçakların, işte bu haritaların üzerindeki işaretlenen yerler bu yüzden Birbirini tutmuyor arkadaşlar. Çünkü paralel ve meridyenler, her bir paralel, her bir meridyen birbirinden farklı arkadaşlar. Şimdi en bilindik bir olay daha. Mesela sağdaki küre dünya arkadaşlar. Burada hiçbir zaman düz bir çizgi çizemezsiniz arkadaşlar. Hiçbir zaman düz bir çizgi çizemezsiniz. Çünkü küre bir cisim bu. Küre cismin üzerinde düz bir çizgi çizemezsiniz. Küre bir cisim üzerinde çizdiğiniz görseller her zaman bu şekilde olur arkadaşlar. Eğimli olur. Düz bir şekilde olmaz. Hele bu uçak rotasıysa. Bu soldaki görmüş olduğunuz düz dünya haritasında ise asıl burada düz çizebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde mesela atıyorum burada bir rota belirleyelim arkadaşlar. Ne olsun? Buradan adam buraya gidecek mesela. Haritada nasıl gösteriyor? Buradan buraya gitti diyor. Buradan buraya gitti diyor. Şimdi bu çizgiyi düz dünya üzerine çizdiğimiz zaman neresi? Buradan başladık arkadaşlar. Buradan başladık. Pardon. Buradan başladık. Buraya gittik. Ondan sonra nereye gitmişiz? Nereye gitmişiz? Şuraya gelmişiz. Bu şekilde. Mesela böyle arkadaşlar. Bu şekilde. Kürede böyle gözüküyorken düzde haliyle böyle gözükecek arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Bu da diğer bir detay. Az önceki detaydan yola çıkaraktan bunu gösterelim. Bu küre dünya haritası üzerinde akıllılar <laughs> böyle yapmışlar. Yani düz bir şerit çekmişler. Diyor ki bu diyor düz çekince diyor daha uzak mesafe oldu diyor. İşte burada eğimli olduğu zaman daha kısa. Tabii ki de eğimli olduğunda daha kısa olacak. Az önceki anlattığım olay. Küre dünya modeline göre eğimli bir çizgi olur. Küre bir cismin üzerinde aynen bu şekilde düz bir çizgi çizemezsiniz arkadaşlar. O yüzden bakın bu kilometre farkı o yüzden. En merak edilen konulardan bir diğeri de internette böyle bir görsel dönüyor. Ya bu kadar cahillik olamaz, bu kadar akılsızlık olamaz. Biri ortaya böyle bir görüntü atıyor. İşte Amerika Japonya'yı, Japonya Amerika'yı nasıl vurdu? Pearl Harbor olayı işte. Haritada böyle gitmeleri gerekiyor. İşte nasıl böyle gidebildiler diye ortada bir görsel var arkadaşlar. Şimdi bir akıllı da çıkıp demiyor ki arkadaş bu çizgiyi, bu A ve B noktasını aldığımız zaman haritanın üzerine yerleştirdiğimiz zaman asıl olay, asıl gidişat bu şekilde arkadaşlar. Aynen burada daha iyisini gösterelim arkadaşlar. Aynen görmüş olduğunuz üzere düz dünya haritasına yerleştirdiğimiz zaman Japonya'dan kalkan bir uçağın Hawaii'ye, Pearl Harbor adasına gidişi aynen bu kadar bir mesafede arkadaşlar. Dünyanın tamamını şuradan turlamıyor. Böyle turlamıyor. Akıllının birisi çıkmış. Hemen bunu Paint'le gösterelim. Akıllının birisi çıkmış. Ne diyor işte? Buradan şunu büyütelim. Kırmızıya alalım.
Neymiş efendim? Buradan işte gelmiş böyle burayı vurmuş, nasıl vurdu diyor. Ya akıllı, önce bir harita bilgin olsun. Önce bir dünya bilgin olsun. Ondan sonra gelsen bunu, bu haritayı böyle çiz. Eğer bu işi bilen biriyseniz zaten bunun uçağın aynen bu şekilde sadece böyle bir mesafeyi kat ettiğini anlayacaksınız arkadaşlar. Bu görüntüyü yorumlayalım. Şimdi burada demiş ki New York'tan Tokyo demiş. Bu çizgide 13 saat demiş. Santiago'dan da demiş, Sydney demiş. Yine aynısı 13 saatte demiş. İlk anlattığım olay gibi arkadaşlar. İlk anlattığım olay gibi. Bakın burada en düşük meridyenlerden gidiyor, tamam mı? Ve ilk başta dediğim gibi hiçbir haritanın ölçeklendirmesi doğru değil. Bu haritaların hiçbiri, aynen burada da göstereyim size. Burada bir sürü düz dünya haritası var. Bakın görmüş olduğunuz üzere. Hepsi birbirinden farklı düz dünya haritası arkadaşlar. Bakın şu Piri Reis'in modeli bu. Bu Piri Reis'in modeli. Bu işte en son kabul edilen düz dünya modeli. Ya hiçbiri birbiriyle tutmuyor bunların arkadaşlar. O yüzden burada sen gelip şunu diyemezsin. Bu noktadan bu noktaya 13 saat ise bu noktadan bu noktaya nasıl 13 saat oluyor diyemezsin arkadaşım. Yani bu uzun çizgiyle bu kısa çizgi nasıl birbirinin aynı sürelerde oluyor diyemezsin. Niye? Çünkü bu düz dünya haritası olsun, küre dünya haritası olsun, üçgen harita, kare harita, bilmem ne harita olursa olsun hiçbir haritanın ölçeklendirmesi doğru ve net olmadığı için bu tarz süreler, bu tarz işte yönlendirmeler, konumların hiçbiri doğru değil ve tutmayacak. Çünkü temsili bir harita üzerinde işlem yapıyorsunuz. Temsili bir harita üzerinde işlem yaparsan tabii ki de tutmaz. Yani bunu insanların düşünmesi lazım. Bunu mantıken düşünmen lazım. Bakın senin burada yol aldığın meridyen ve paraleller ile buradaki birbirini tutmuyor. Bir kere bu var. Ve dediğim gibi bu haritaların hiçbiri doğru değil arkadaşlar. Temsili. Ben 6 yıldır 7 yıldır düz dünya ile uğraşıyorum. Bir kere de demedim bu harita gerçek düz dünya haritasıdır. Bir kere de demedim çünkü sadece düz dünya haritası değil, bütün haritalar yanlış, hatalı arkadaşlar. O yüzden bu haritaların üzerine yapacağınız işlemlerin hiçbiri doğru çıkmayacaktır. Videomu son olarak şu uçuş rotasıyla bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada Amerika'dan işte kalkan uçak buradan burayı takip ediyor. Böyle Endonezya'ya geliyor. Şimdi burada AB noktalarını işaretlersek, şimdi uçak buradan kalkmış.
Buradan geçmiş. Aynen bu şekilde buraya gideceği yere ulaşıyor. Bakın arkadaşlar, aynı olayı düz dünya haritası üzerine çizdiğiniz zaman bu uçak rotası niye böyle dediğiniz zaman düz dünya haritasının üzerine çizdiğinizde uçağın gerçekte gittiği yolu görebilirsiniz arkadaşlar. Düz dünyaya başlamak için en ideal olay uçak rotalarıdır, uçuş rotalarıdır arkadaşlar. Bu türlü uçuş rotalarını alıp düz dünya haritası üzerine yerleştirdiğiniz zaman gerçeği görebilirsiniz. Son olarak şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Buradaki ölçeklendirmelerin doğruluk payı bir başka uçuş rotasıyla tutmayabilir arkadaşlar. Bu bu şekilde, bu bu şekilde atıyorum 10 saat sürüyorsa şuradaki bir uçuş da 10 saat sürebilir arkadaşlar. Şuradaki uçuş şöyle 5 saat sürüyor olabilir arkadaşlar. Çünkü bu haritaların hiçbiri doğru ölçekli değil. O yüzden burada 10 saat çıktı da burada da niye 10 saat aynısı oldu diye düşündüğünüz zaman aklınıza bunu getirin. Bu haritaların hiçbiri doğru ve gerçek ölçekli değil arkadaşlar. O yüzden internette gördüğünüz kafa karıştırıcı şeylere aldanmayın. Bunu bir sihirbazlık gibi düşünün. Sizleri kandırmaya çalışıyorlar. Buradan bura 10 saatse buradan bura daha kısayken bu niye 10 saat oluyor dediklerinde aklınıza paralellerin ve meridyenlerin boyutunu getirin arkadaşlar. Bu kadar. Anlatacağım şeyler bu kadar. Suat kardeşim kusura bakma. Çok yoğundum. Anca çekebildim videoyu. Umarım kabul edersin. Umarım işine de yarar. Benden bu kadar. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.